Türkiye ile ilgili uzun zamandır düşündüğüm bir fikri bugün sizinle paylaşmak istiyorum. Az önce aynen şu şekilde oturmuş, telefonum elimde, Instagram'da kaydırırken aklıma son zamanlarda overthinkis'ten yaptığım bir konu geldi. Ve bu konuyu dedim ki artık konuşacağım. Türkiye'de değişmesini beklediğim o şeyden bahsedeceğim size. Öncelikle kendimden bahsedeyim bundan önce. Ben Gizem arkadaşlar. Bu kanalda öyle çılgın şeyler yapmıyorum. Herkesin artık kendine ait bir kanalı olduğu gibi ben de bu kanalı dört yıl önce açmıştım ve sadece son zamanlarda biraz daha aktifim diyebiliriz. Ve üç yıldır da İrlanda'da yaşıyorum. Bugün de sizinle aslında zaten hem İrlanda'da yaşamanın da getirdiği benim gözümü açan şeylerden bahsetmek istiyorum. Evet, sizin de merakınızı artık gidereyim o zaman. Bu konuda şikayet edeceğim konu ve değişmesini beklediğim, istediğim, gerçekten gönülden istediğim konu şudur ki tüketim çılgınlığı, tüketim alışkanlıklarımız. Evet, öncelikle tabii ki bunu size söylerken topu kendime de değdiriyorum. Atasözleri konusunda iyi değilim. Bunu umursamayın. Kendimden başlattığım bir eylemi size de sadece gelin büyütelim demek için buradayım ve de ba-, birkaç önerim, Türkiye'de olmasını beklediğim şeyleri söylemek istiyorum. Öncelikle bu influencerların bize her kaydırma yaptığımızda dayattığı bunu aldım yeni ürün ya da bu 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 falan gibi bizi kendimizde böyle aşırı eksik hissettiren, bize bu ürünlere sahip olmadığımızda sanki dünyanın en kötü durumunda olan insanmışız ya da en fakiriymişiz ya da onlar olmadan yaşayamazmışız gibi hissettiren influencerlar. Öncelikle bu influencerlara bir lafım yok. Çünkü neden? Onlar da işlerini yapıyorlar ve Türkiye yetmiş beş milyon insan, ay seksen beş, yetmiş beş nereden çıktı ya? seksen beş milyon insan olduğundan beri doğal olarak bu insanların da çok geniş bir kitleye sahip olma hakları var ve birçok influencer elde edilebiliyoruz. Bakınız İrlanda'ya. İrlanda topu topu bütün ülke beş milyon. beş milyon neredeyse İzmir'in nüfusu, yani bir şehrimize eşit. Bu yüzden adamların üç ya da beş tane influencer'ı var. Bütün reklamlarını, bütün tanıtımlarını o influencer'lar yapıyor. Ve insanlar böyle her Instagram'da kaydırdıklarında bu insanlara denk gelmiyorlar. Ve tüketim çılgınlığı bence o yüzden gerçekten buradaki tüketim çılgınlığı Türkiye'deki tüketim çılgınlığıyla hiç kesinlikle kıyaslanamaz. Tabii ki popülasyon farkının olmasını göz önüne alıyorum yani. Ama yine de bu benim gözlemleyebildiğim bir şey ki demek ki bizi etkileyen şeyler aslında gerçekten bu influencerların yaptığı şeyler etkili yani, şakası makası yok. Hayatımızı etkileyen şeyler. Bu, bu bir yani cepte kesin. İkincisi arkadaşlar, İrlanda ve da, e, Türkiye'nin yine bir karşılaştırmasını yapmak istediğim diğer konu ikinci el alışveriş alışkanlığı. Ve ben Türkiye'deyken ikinci el alışveriş alışkanlığı diye bir şey yani neredeyse sıfırdı. Neredeyse sıfırdı. Ha, başkasının kıyafeti mi ya, giyecek misin? Ya da işte insanların bakış açısı, aa işte ikinci el mi giyiyorsun, başkasının kıyafetini mi giyiyorsun falan. Yani ben hiç öyle bakan bir insan olmadım. Biz zaten sürekli ablam, ben, kuzenlerim hep aramızda kıyafetleri değiştiririz, döneriz, birbirimize veririz falan. Hani hep bu böyle olmuştur yani. Ama hani genel böyle insanlarda var sonuç itibariyle. Bakın, Ya İrlanda'da ya bir kişi de mi bu düşünceyi olmaz ya da duymazsın? Ya arkadaşlar inanılmaz şeyler görüyorum. Yani zaten hani hijyen konusu hiç <laughs> oraya hiç girmeyelim de. Ama burada yani insanlar o kadar umurunda değil ki eğer bir şey sevdiyse yerde bulsun isterse o ceketi alır mesela giyer ve gir, yürür gider adam yoluna. Asla bu başkasının giydiği bir şey falan diye böyle triplere girmez. Bence hani bu tabunun yıkılmış olması ve de bunun bir trend, bir moda olarak İrlandalıların ikinci el alışverişe yönelmesi mükemmel bir şey ve bizim bunu Türkiye'de yaygınlaştırmamız gerektiğini düşünüyorum. Peki nasıl yaygınlaştırabiliriz ve İrlandalıların çok iyi yaptığı şey ne? İrlanda'da her adım başı böyle bütün ana caddelerde özellikle yürüdüğünüz zaman hayır kurumları yani charity shop denilen kurumlar olduğunu görürsünüz. Ve bu kurumların hepsi arkadaşlar şu mantıkla çalışır. Siz evdeki eşyalarınızdan sıkıldınız, giymek istemiyorsunuz, değiştirmek ya da bağışlamak istiyorsunuz değil mi? Bunları bir torbaya koyarsınız arkadaşlar. Bu hayır kurumuna gidersiniz. Mesela Kanser Vakfı, mesela evsizlere yardım vakfı, durumu olmayan insanlara yardım vakfı. Bu şekilde çeşitli çeşitli kurumlar var. Siz bunların hangisine gitmek isterseniz, genelde evinize hangisi yakınsa insanlar onu tercih ediyor. Olay şimdi burada değişiyor. Kıyafetlerinizi bu insanlara bağışlamıyorsunuz. Kıyafetlerinizi bu kurumlara bağışlıyorsunuz. Temiz, yıkalan, yıkanmış, katlanmış bir şekilde ya da herhangi bir eşyanızı da olabilir bu arada. Ve bu insanlar bu mağazalarda sizin eşyalarınızı inanılmaz derecede uygun fiyata, yani herkesin ulaşabileceği, markası, durumu vesairesi fark etmez. Çok uygun fiyatlara, bu desem ki yani elli kuruştan başlayıp hadi yirmi eurolar falan olsun ama genelde yirmi euroya çok nadir şeyler bulursunuz o pahalılıkta. Bu insanlar sizin eşyalarınızı satıyor ve siz de gidip bu kurumlardan alışveriş yaptığınızda hem ucuza hem böyle bazen absürt, gerçekten asla alamayacağınız markalar falan da olabiliyor bunların içerisinde. Özellikle çantalar, çantalar yani çok iyi markalar olabiliyor. Hem siz daha ucuza yani ve bazen gerçekten arkadaşlar sıfır falan gibi ürünler oluyor. Hem de bunları aldığınız zaman paranız bir fast fashion markasına, yani hızlı moda üreticilerine, nasıl desem Zara'dır, Bershka'dır gibi mağazalara değil de gerçekten ihtiyacı olan insanlara yardım olarak gidiyor. Ya bu sistemi kim düşün? Ya bu sistemi düşünen insanı öpmek istiyorum. Gerçekten nasıl nasıl mükemmel bir sistem ya. Yani tamamen win-win bir situation. Herkes kazançlı. Daha ne diyebilirim ki? Bunu yaparsak ve insanlar ikinci el alışveriş yapmaya başlarsa gerçekten yeni üretilen ürünlere o kadar ihtiyacımız olmadığını göreceksiniz. Bakın ben geçen sene Tayland ve Vietnam, işte böyle e, Asya ülkelerine gittim geziye. Zaten YouTube kanalımda vlogları falan var. Orada bir aydınlanma yaşadım yani. Nasıl oldu bu aydınlanmayı yaşamam? Şimdi bunlar böyle daha fakir ve genelde zaten tekstil ülkeleri olduğu için, yani bizim Türkiye gibi mesela her şey made in Turkey. Burada da bütün gelen ürünlerin etiketlerine baktığınızda made in Turkey, artık Türkiye.
Ya da işte Vietnam, Bangladeş falan yazıyor. Bu ürünler tabii ki de bizim mesela nasıl defolu olanları bilmem neleri pazarda satılıyorsa Tayland'da da bunların böyle satıldığı bir mağaza vardı. Böyle hatta yani neredeyse bir alışveriş merkezi düşünün ve tamamen böyle marka ürünlerin burada olsa yetmiş seksen eurolara alabileceğiniz ürünler orada üç euroya dört euroya bildiğiniz aynı ürünü satıyorlar arkadaşlar. Biz şok olduk. Biz böyle ne yani ne? Biz bu paraları ödeyebiliyorsak madem bunlara, bize neler neler, ne kazıklar yani her neyse. Tabii ki işte arada bir sürü aracı firmalar giriyor falan filan, maliyetler artıyor, bunlardan bahsetmiyorum ama demek istediğim şu ki orada şunu gördük. Adamlar torba torba böyle kıyafet artık yani taşıyor, her yerden taşıyor ve ben bana bir böyle darlanma geldi. Dedim ki bu kadar kıyafet bu dünyaya fazla. Artık bu dünyada bir tane kıyafet üretilmese şu dakikadan itibaren, ya size yemin ederim ki yani bir on yirmi yıl üretilmeden bu kadar yetecek kıyafet var insanlara. Yani bu, bu kadar söylüyorum ya. Bak gerçekten çok emin konuşuyorum. Bilimsel verilere değil, hislerime dayanıyorum. Herkese yetecek kadar kıyafet var bu dünyada. O yüzden artık bu tüketim, bu alışveriş çılgınlığı azalmalı ve ikinci el üretim artmalı. Çok kıyafet odaklı konuştum ama dediğim şeyleri her şeye uyarlayın bu arada. Yani bu makyaj da olur, kozmetik de olur falan filan da olur ama artık bunları böyle söylemeyi unuttum. Dallandırıp budaklandırmayacağım. Ama benim İrlanda'ya geldiğimden beri hayatımda değiştirdiğim şeylerden bir tanesi ikinci el alışverişi arttırmak. Ya paran cebinde kalıyor. Aldığın para hayırlı bir yere gidiyor. Verdiğin ürünler, evinden çıkarmak istediğin ürünler yine hayır için bir yere gidiyor. Bakın ben minimalist olun falan konuşması değil bu. Ben minimalist değilim. Olmaya da en uzak insanım. De yap, yani denesem de olmuyor, yapamıyorum. Kesinlikle eşyalarla bağım da var. Hani onlardan bu kadar kolay kurtulamıyorum veya veremiyorum da. Bütün bunlara rağmen bunları size söyleyen benim. Gerçekten yararını göreceksiniz ve benim aydınlanmamı yine sağlayan aslında başka bir şey de söylemek istiyorum. Yine şeyden bahsedeceğim. Tayland'a gittiğimiz günden bahsedeceğim. Çünkü orada çok fazla aydınlanma yaşadım. Yani ben oraya giderken sırtımda yirmi ya da yirmi küsür yalan olmasın bir sırt çantasıyla gittim ve hani hedefim beş ay falan kalmak olduğu için o kadar çok eşya almıştım aslında. Tamam, orada okeyiz. Ama ben oraya gittiğimde neyi fark ettim biliyor musunuz? Bir insanın bu kadar eşyaya bile ihtiyacı yok. Yani sen eşyan varsa sana eşyan bu dünyada yük. Bir eşyan, bir bırakamadığın bir şey varsa, maddi bir eşya yani. Bunların hepsi sana bu hayatta yük kardeşim. Bak bu kadar söylüyorum. Ne kadar az şeyin var o kadar aklın rahat, gönlün rahat ve bir şeyi orada bırakıp o kadar hızlı gidebilirsin. Ya bizim orada her iki günde, o üç günde biz sırtımda yirmi kilo çantayla nerelere sürdüm o çantayı. Hiçbir kıyafetimden vazgeçemediğim ve hani aman şuyum da olsun buyum da olsun dediğim için de bana iyi bir Oldu. Orada o yirmi kiloluk çantayı taşıyarak, belimi, sırtımı ağrıtarak gezdiğim günlerde dedim ki lanet olsun eşyalara, lanet olsun makyaj malzemelerine, lanet olsun yüz bakımına, bilmem neye, ona buna. Bizim bunların hiçbirine ihtiyacımız yok. Gerçekten en az en az materyalle ya da o an sadece ne seni mutlu ediyorsa onunla olman yeterli. Bunlar sadece bize dayatılmış, tamamen toplumdan böyle ya da sosyal medyadan gelen algı oyunları ve bunlara kanmamalıyız. Her neyse, bu mesajı söyledikten ve bütün düşüncelerimi paylaşıp rahatladıktan sonra umarım bunlar sizin de aklınızda bir şeyler oluşturmuştur ve düşünürsünüz bu konu üzerine demek istiyorum ve daha fazla uzatmadan videomu kapatacağım. Lütfen aşağıda yorumlarınızı eksik etmeyin. Öpüyorum sizi. Başka videolarda görüşmek üzere.